Hoş geldiniz. Ben Tuvahan. Bugün sizlerle birlikte e, başlıktan az çok gördüğünüz gibi her bir kill'le bir özelliği kapatacağım. Bir arayüzden bir özellik kapatacağım. Onu da göstereceğim. Bunu yorumlarda bize Cankat Onur arkadaşımız yazdı. Buradan ona e, teşekkür ederim e, video fikri için. Bu arada harbiden bu aralar video fikirlerinde çok e, sıkışığım. Yani video fikirleri bulmakta çok zorlanıyorum ama video çekmek de istiyorum bir yandan. O yüzden yorumlarda video fikirlerinizi yazmayı muhakkak unutmayın. Yani başlıktan da gördüğünüz gibi her bir kill'le bir özellik kapatacağız. Şimdi özellik derken neyden bahsediyorum hemen onu soracaksınız. Şu yere inelim, göstereceğim. Özellik derken neyden bahsettiğimi. Ee, e, bu arada harbiden bu aralar videolara artık yani neyden bahsettiğimi. Ee, e, bu arada harbiden bu aralar videolara artık özen göstermek istiyorum. Biliyorsunuz sınavlar da ertelendi. O yüzden artık tam gaz devam edeceğiz dedi ve iki hafta sonra yine YouTube'u bıraktım yoksa. Yine öyle bir şey oldu mu? Olmaz büyük ihtimal. Hadi olmasın abi, yeter. Şimdi şöyle bir inelim. Bu ne? Ok vardı. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bir tık pingimiz var galiba. Ee, Klasik Fortnite. Hiç sıkıntı yok. Şöyle evet. E, buradan ayarlardaki oyuncu kullanıcı arayüzü göz şey yapacağız. Kapatacağız orada. Yani Cankat öyle bir şey dememiş ama benim aklıma böyle geldi. Böyle daha güzel olur bence eğer öyle dememişse de. Diye bakalım. Bak ok geldi ya, ben okla oynayacağım abi. Ben okla oynuyorum. Dedi. Ölmesin abi, ölmeyeyim ya artık. Şimdi hocam. Hocam buradasın. Abi ping'e bakar mısın? Bahane. Oynayamıyorum, oynayamıyorum. Hiç oynayamıyorum. Geldi burada abi, fight var. Böyle. Neredesin abi? Neredesin? Abi ping'e bak ya. Başlığı değiştirelim arkadaşlar. altı yüz ping oynamaya challenge yapalım bence. Abi harbiden oynanmıyor ya. Vallahi oynanmıyor. Şuna bak. Yürüyemiyorum abi. Alo oyun. Gerçekten mükemmel.
Allah çarpsın var ya, vuramıyorum. Heh, sonunda şükürler olsun. Evet. Şükürler olsun killimizi alabildik arkadaşlar. Biraz bir tık geçti ama olsun olsun olsun. Şimdi önce abi şu pingten oynanmıyor ki oyun ya. Şimdi bir tane özellik kapatıyoruz abi. Özellik derken şu oyuncu kullanıcı arayüzünden kapatıyoruz. Ne kapatalım? Zor bir şey kapatalım. Ee, avlama akış değil. Hedef bilgisi neymiş? Kısa yol çubuğunu kapatalım mesela. Bu neymiş? Kısa yol çubuğu. Abi neye gitti? Bir şey kapandı. Aa, envanter gitti. Hadi bakalım, envanteri kapattık. Valla ben de bu kapatma açmayı yeni öğren... Adam geldi. Şeymiş, botmuş. Bu kapatma açma olayını yeni öğreniyorum. Yani neyin ne işe yaradığını falan bilmiyorum. O yüzden sizlerle birlikte öğrendik. Neyi kapatacağımızı artık bakacağız. Tamam, güzel güzel. Güzel bak, güzel content abi. Güzel içerik, güzel içerik. Tutarlı mı? Tutarlı. Of, kırk kişi kaldı ve bizim hala bir killimiz var. Çok güzel abi, biz biz harbiden video çekmemek için Fortnite bize elinden geleni yapıyor ya. Durun bakalım. Aa, burada fight var. Güzel vurdu. Allah'ım ya Rabbim, pinge bak. Abi eridim ama. Vurdum, çok güzel, çok güzel. Bak bu pinge rağmen oynuyorum ya. Bak dur bir dakika, karıştırdım. Şimdi şunu alalım. Tamam, değiştireceğim. Değiştireceğim. Adam mı var? Değiştireceğim. Şunu alayım bir basayım. Kurbağaymış, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ne yapalım? Bir tane daha şeyimizi değiştirelim hemen. Ee, oyun canı yap abi, yapıştır. Vallahi canımız da gözükmüyor. Abi çok iyi. onda on challenge bu arada. Şöyle gidelim. Zor ya abi, biz zoru seçeceğiz hocam. Aha, yine bir fight. Yine bir fight. Aldı kill'i ya. Uf, vurdum ya. Oğlum oyuncu muyum ben? Bir dakika chat.
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. I'm
Of, öldürdüm. Güzel güzel. Şunları basacağız. Biri bir şey sıkıyor mu?
Bir şey oldu, bir şey oldu. Neyse. Şu kiti basalım. Her gün Twitch'te yayındayız. Abi niye YouTube'da canlı yayın, kardeşim niye YouTube'da canlı yayın oluyor diye olmuyor diye sormayın. Çünkü yayınlarımız artık Twitch'te. Twitch'ten devam etmeye karar verdim. Tabii YouTube'da yayınlarımız olacak mı? Olacak. Muhakkak olacak. Ama artık büyük çoğunlukla Twitch'te yapıyoruz. Onu da söyleyelim. Buradan e, haberini geçelim. Açıklama kısmında da var zaten Twitch adresimiz. Takip etmeyi unutmayın. Diyelim ve yine bir... Bir dakika, biz bir şey kapatmayı unutmadık bu arada. Unuttuk. Hiçbir şey kapatmadık. Bir dakika. Abi ben unutuyorum. Kaynaklar. Kapat. Kapat. Matımız da gözükmesin. Vuramadım. Alan geliyor bu arada. Mini haritayı falan mı kapatsam? Bu çok zor olur ya. Dur şimdi mini haritaya gerek yok. Hayır. Düşüyorum. Bak şuradan sıkıyor bu sefer. Abi niye heyecansız bir maç oluyor? Anlamıyorum chat ya. Chat diyorum bak, alışmışım. Tamam, güzel bir kill. Artık kolay bir şey kapatmak istiyorum. Çok zorlayacak değil. Nişan noktası değil. Hedef bilgisi. Bunu kapatalım. Ne olduğunu hiç bilmiyorum ama. Abi hedef bilgi bu mu? Abi. <laughs> Şuna bak. Hiçbir şey gözükmüyor. Abi inanılmaz chat. Abi chat diyorum hala. Neyse. Bir dakika. Mini basılmıyor. Bundan elma. Adam var. Bot ya bot. Bunlar bot. Çok güzel. Abi öyle artık evet. Bu silahı da hiç kullanamıyorum ha. M dörde falan da benziyor da değişik yani. Tamam, bir şey daha kapatacağız aklımda. Bir daha kapatacağız. Oğlum biz bayağı oynadık ya bu arada. <laughs> Şimdi mini bunu alayım. Ne kapatabiliriz? Oyuncu yanımız kapattı. Seyirci sayısı, bunu kapatalım. Bunu kapatalım. Çok bir fayda etmiyor seyirci ama yine çok şey kapattık çünkü baksana hiçbir şey gözükmüyor. Mini haritayı kapatmadık daha. En zoru o. Onu böyle ileride kapatacağım. Bir şey diyeyim mi? Harbiden tutarlı içerik. Nasıl övüyor bir de içeriğini. Teşekkürler bu arada Cankat. Yorumlarda belli et kendini. Bu arada şu anda buraya kadar izleyenler var mı abi? Bir şey diyeyim mi? Vardır bu arada ya. Bence var. <laughs> Ne alaka hiç bilmiyorum arkadaşlar. Vardır ama. Bence siz buraya kadar izliyorsunuz. Kurbay mı? Şöyle. beş beş kilimiz var. Güzel. Matım gram bilmiyorum matımı. Balığım var ama ya. Balığım var. Dı galiba. Orada biri öldü. Aha.
Niye bu ok gözükmüyor? Bot mu bu, anlamadım ya. Dur şu balığı basalım. Balığı değil de. Balığı mı bassak? Kiti mi bassak? Bilmiyorum. Canımı da bilmiyorum. Kiti basıyorum. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Oh, vurdum. Tamam. Uy! Abi klipler alınsın. Bayağı iyi vurduk. Tamam. Bunu alayım şöyle. Gaza geldik. Gaza geldim. Bir gaza geldim. Şunu al. Bir dakika, bir şeyler basacağım. Bir şey kapatacağım. Şimdi çok şey kapattık ama. Ganimet toplamamışı akışı kapat. Basamıyorum, dur. Envanterime bakayım. Şu. Tamam. Burada güzel güzel. Bu aa, matıma da buradan bakabilirim. Tamam. Bundan sonra mini haritayı kapatacağım abi, hadi. Şunlar üç tane ama. Bir dakika. Canım bilmiyorum. Şunu basayım. Şunu alayım. Adam var. Fight var hatta direkt. Geliyor geliyor geliyor. Vuramadık. Sil abi, sil videoyu sil. Abi bu adam niye bu kadar zıplıyor? Abi. Durur musun acaba yerinde?
It's only game. Why you have
Bu ne lan? Oğlum bana düşman edecek bunu. Kaçıyorum hocam. Ben kaçıyorum. Peki win yok mu chat? Bu arada bir dakika. seksen beş fight. Abi düz duruyor. Öldü, tamam. Öldü. Ee, bunu alayım. Şurada bir şeyler var. Şunları toplayalım. Bir şeyler topluyoruz. Tamam, değiştireceğim. Şu ilkel tüfeği alalım. Şimdi ilkel tüfek, bir dakika. Şunu alalım şöyle. Pompalımız nerede? Şurada. Tamam. Şimdi mini haritayı mı değiştireceğim dedim. Evet öyle dedim. Mini haritayı da kapatalım. Abi çok çok zor oldu. Acayip zor oldu şu anda. Bu haritayı da daha keşfedemedim tam. Yani şu yeni yerleri, yeni açılacak yerleri. Oraya da bakacağız yakında. Bakacağız bakacağız diyorum, hiç bakmıyorum evde.
Uçalım. Kalmadı değil mi daha? Yok, kalmış. Aha bir dakika. Vuramadım. Şurada da şurada adam sabit duruyor. Bot bunlar galiba. otuz beş. Ben aldım. Şurada ben alayım. İki tane kill. İki tane şey kapatacağım. Şurada da bot var. Oğlum niye full bot? Ölüyorum, ölüyorum. Hayır. Bas. İki tane şey kapatacağım. Aklımda, aklımda. Merak etmeyin. dokuz killimiz var abi. Şu çalıya bir pusalım hocam. Çalıya bir pusalım. Şimdi. Kapat abi. Ne kapatıyorsan kapat. Nişan noktası. Dur. Harita ve sırt çantası tuşları. Onun, on değil lan. Dur. Şunu kapat. Görev ilerlemesini kapat. Balık basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Full, tamam. Bayağı şey kapattık. Bak şey pingi falan kapattık. Tamam, okey. Adam orada. Şöyle vurabilir miyim seni acaba? Şöyle. Tavuk var burada. Abicim o güzel kafanı. seksen dokuz mu? Bilmiyorum chat. Kaç vurdum? Adam var şurada da. Sanki siz görmüyormuşsunuz gibi söylüyorum ya bir de, anlamadım. Abi dur, oyun dondu. Hadi abi, win geliyor abi. Hadi be gülüm. Şu pinkle de win almadık demeyiz ya. Düşüyorum düşüyorum dur. üç kişi kaldı. Matım kaç? Var var, matımız çok, matımız çok. Abi dur, pink girdi. Abi full sarı işaret ya. Video boyunca var ya. Çok iyiyim be. Salam kedisi. Vallahi. <laughs> Kardeşim selam. Buradan. Abi aldık, tamam tamam, bir dakika bir dakika. Kapatacağız, dur. Şunu alalım. Abi şunu alabilir miyim? Lütfen lütfen. elliliği basacağız. elliliği basacağız. Alan nerede? Alan bende. Basarım basarım. Bir şey kapatalım. Nişan noktasını kapatmamız yok mu şimdi de? Oğlum çok. Abi hadi ya, zor mu? Zor. Hadi. Kapattık vallahi. Vallahi kapattık.
Dur, durun, durun, durun. Şimdi önce bir adamı tespit etmem, etmemiz lazım. Ses geliyor. Benimki bombalı mı lan? Oo bayağı iyi, bir dakika. Ben yeni keşfettim bu arada bombalı olduğunu. Çok iyi lan. Bayağı iyi, bir dakika. Şurada mı? Değil galiba. Ay nerede bu adam? Ben bunu bulamayacağım ya. Düşme, aman düşme, aman düşme. Abi bir dakika.
Aha vallahi orada. Abi bir dakika, vurmadım mı ben onu? Abi düşsün. Çok stresli, çok <laughs> acayip stresli abi. Acayip stresli. Hayır, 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 hayır. Altımı kırdı, altımı. Vizyonsuz herif. Adam gel. Oğlum ben öldüm ya. Ben var ya, ben bu stresli oyun oyun oynayamam artık. Ah vuramadı, vuramadı. Haydayım. Tamam. Abi çok ping var ya. Abi. Oyun benim kazanmamam için elimden geleni yapıyor valla. Vuramadım. Alana düştü ama. Ne var bende? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bunu basabiliyorum da kaç canım vardı, ne kadar hasar aldım hiç bilmiyorum. Kardeşim videodayım ya. Bir salsan ya. Allah'ım ya. Ama adam ne yapıyor kendi kendine?
Hayda değil mi bu zaten? Aşağı indi. Kusura bakma kanka da biraz kerizliğin tuttu galiba. Abi düştüm. Abi adama laf at yetiştireyim derken.
Of, işte bu. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Bu oyun böyle oynanır arkadaşlar. Vallahi ben bence ben bu challenge'ı tamamladım. Şuna bak abi, çok şey kapattık. Bence çok güzel bir challenge oldu. Güzel bir video oldu. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. <laughs> Abi vallahi biraz streslendim. Biraz da video çekmeyi unutmuşum. Hani kelimelerim böyle ara sıra değişik çıktıysa kusura bakmayın gerçekten. Ama güzeldi. Güzel bir win aldık. Elimize sağlık diyelim. Ee, buraya kadar izleyenlere de çok teşekkür ederim. Yorumlarda kendinizi belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bak abi, Twitch'i takip etmiyor musun? Tamam. Bak Twitch'i takip etmiyorsan harbiden ne bileyim ya. Vallahi diyecek söz bulamadım kanka sana. Görüşürüz. Kendinize